Merhaba arkadaşlar, ben TechnoTürk kanalından Enis. Bu videomuzda sizlere Redmi Note sekiz telefonuna nasıl root atılacağını göstereceğim. İlk olarak telefonumuzda bootloader kilidinin açık olması gerekiyor. Eğer telefonunuzda bootloader kilidiniz açık ise bu videodaki işlemleri uygulayabilirsiniz. Ama açık değilse şu sağ tarafta bıraktığım bootloader kilidi nasıl açılır videosundan öncelikle bootloader kilidinizi açmanız gerekiyor. Bu kilidi açtıktan sonra da bu videoya geri gelerek siz de işlemleri uygulayabilirsiniz. Öncelikle yapacağımız ilk şey bootloader kilidinin açık olup olmadığına bakmak. Bunun için ayarlara giriyorum. Buradan telefon hakkında ve şuradaki M I U I sürümüne üç dört defa tıkladıktan sonra geliştirici seçeneklerini açacağız. Bu seçenekleri açtıktan sonra bir kez geri çıkıyorum. Biraz aşağı indikten sonra ek ayarlar ve buradan geliştirici seçeneklerine giriş yapıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar O E M ile kilit açma, ön yükleyici kilidi zaten açık diyor ve bu yazının üstü silik. Bu bootloader kilidinin açık olduğu anlamına geliyor. Eğer size de bu şekilde ise demek ki bootloader kilidiniz açıktır. Ama bu şekilde değil de şu şekilde ise veya şu şekilde ise bu bootloader kilidinizin açık olmadığı anlamına geliyor. Açmanız gerektiği anlamına geliyor bu işlemleri yapabilmek için. Bootloader kilidinin açık olduğunu gördükten sonra arkadaşlar artık işlemlere başlayabiliriz. Ama işlemlere, işlemlere başlamadan önce son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu telefona root atarken, yani bu telefona işlemleri yaparken verilerimiz silinmeyecek. Ama ne olur ne olmaz, hani telefona root atarken yanlış bir şeyler yapabiliriz. Telefon root'u kaldırmayabilir. Telefon bu işlemleri yaparken çökebilir. Ve telefonu kurtarmak amacıyla yazılım veya format atmak zorunda kalabiliriz. Yani demek istediğim arkadaşlar, işlemlere başlamadan önce ne olur ne olmaz verilerinizi yedeklemekte fayda var. Bu arada arkadaşlar telefonun şarj yüzdesinin en az bir yüzde otuzun üzerinde olduğuna dikkat edin. Telefonu işlemlerini yaparken telefonunuz kapanmasın veya farklı sıkıntılar yaşamayalım. Bu yüzden en az yüzde otuzun üzerinde olduğuna dikkat edin. Şimdi öncelikle telefonun rootsuz olduğunu sizlere göstereceğim. Bunu sizin indirmenize gerek yok bu root checker uygulamasını. Ben sadece size telefonun gördüğünüz gibi rootsuz olduğunu göstermek istedim. Telefon rootsuz. Bu telefona root atabilmek için bir bilgisayara ihtiyacımız var. Ve bu bilgisayara boyutu küçük olan üç dosya indireceğiz. Ben bunları daha önceden indirdim ve sizler için açıklama kısmına üçünü tek link halinde bıraktım uğraşmayın diye. Oradan tek tıkla indirebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar T W R P'yi Platform Tools, şuradaki gördüğünüz T W R P'yi Platform Tools aracılığıyla, aracılığıyla telefona flashlayacağız. Ve T W R P üzerinden de şurada gördüğünüz Magisk'i kaydıracağız ve yani Magisk root aracı, bunu kaydıracağız ve telefonumuz rootlu bir şekilde açılacak. Öncelikle bunları yapabilmek için telefonumuzu Fastboot moduna alıp bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Şöyle biraz kamerayı yukarı kaldırayım daha net görünsün. Telefonu kapatıyorum arkadaşlar Fastboot moduna almak için. Telefon kapandıktan sonra güç tuşu ve ses kısmaya aynı anda basacağım. Ve üç dört saniye bekledikten sonra telefonumuz Fastboot moduna girmiş olacak.
Telefon Fastboot moduna geçirdik. Şimdi de bir U S B kablo aracılığıyla telefonu bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Telefonu bilgisayara bağladık arkadaşlar. Şimdi de yapacağımız şey Platform Tools aracını R A R'dan çıkarmak. Sadece Platform Tools'u çıkaracağız. Diğerlerine dokunmayacağız. Şu, şu şekilde masa üstüne sürüklüyorum. Tamam, bu Platform Tools'u çıkardık. Ve burada gördüğünüz T W R P'yi arkadaşlar Platform Tools'un içerisine sürüklüyorum şu şekilde. Ve bunu yaptıktan sonra Platform Tools'u açıyorum. Ee, ve boş bir yere gelip Shift bir de sağ tık, farenin sağ tıkına bastığım zaman PowerShell penceresini buradan açın diyeceğim. Burada sizde komut penceresi de yazabilir veya PowerShell de yazabilir, fark etmez. Aynı şeyi temsil ediyorlar şu anda. PowerShell penceresini açtıktan sonra arkadaşlar öncelikle, e, telefonu tanıtmamız gerekiyor. Yani Fastboot'ta olan cihazlara tanıtmamız gerekiyor. Bunun için Fastboot device yazacağım. Devices diye. Gördüğünüz gibi bir tane Fastboot'ta olan cihaz buldu. O da şu an bağladığımız cihaz. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar şu an Recovery flashlayacağız. Bunun için Fastboot flash recovery ve demin bir tane boşluk bırakıyorum öncelikle ve demin, e, attığım T W R P dosyasının adını arkadaşlar tam olarak şu şekilde kopyalıyorum. Hepsini kopyalamanız gerekiyor. Ve buraya gelip yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da Enter'a tıklıyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi recovery'ye attı. Ee, recovery'ye attıktan sonra telefonu T W R P moduna alacağız. Yani recovery moduna alacağız. Bunu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Güç tuşu ve ses açmaya aynı anda basacağız. Bunu tekte yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü eğer, e, recovery alamazsanız telefona daha Magisk'i flashlayamadığınız için telefonun içindeki T W R P, yani şu an attığımız recovery silinecek ve bu işlemleri yeniden yapmak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden tekte geçirmeye çalışın. Ses açma ve güç tuşuna basılı tuttum. Redmi yazısını gördükten sonra elimi çekebilirim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon T W R P moduna girdi. T W R P moduna girdikten sonra şuradaki PowerShell'i ve Platform Tools'u kapatabilirim. Bunlarla işim kalmadı. Şu an yapacağım tek şey arkadaşlar şuradan kaydırayım ve şuradaki, şuradaki Magisk yirmi nokta dördü telefonun içerisine atacağım. Bu Magisk'in biraz eski bir sürümü. Ee, sıkıntı yok. Bunu yükledikten sonra Magisk'in içinden de güncelleyebilirsiniz. Güncellemek isteyenler varsa tabi. Telefonun içerisine, telefon hafızasına Magisk yirmi nokta dördü attım gördüğünüz gibi. Ve buradan install'a geliyorum. Biraz aşağı geldikten sonra attığımız dosya burada gözüktü. Üstüne tıklayıp swipe to confirm flash diyorum, kaydırıyorum. Ve Magisk'in yüklenmesini bekliyorum.
Tamam arkadaşlar, Magisk yüklendi. Successful yazdı burada başarılı bir şekilde. Ondan sonra reboot system diyeceğim ve telefonun açılmasını bekleyeceğim. Burada telefon açılması biraz uzun sürebilir. üç dört dakika civarında. O yüzden hemen endişeye kapılmayın. Telefonumuz açılıyor. U S B kablosunu çıkarabiliriz artık, fark etmez. Bilgisayarla işimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon açıldı. Şimdi de Magisk uygulamasının gelip gelmediğine bakalım. Ee, Magisk uygulaması arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Ee, yüklediğimiz Magisk uygulaması. Ee, hemen içine bakıp yüklenmiş mi yüklenmemiş mi ona da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklü yirmi nokta dört bizim yüklediğimiz sürüm. Daha güncel sürümleri var. İsteyenler buradan güncelleyebilir. Benim telefonumun sürümü Android on olduğundan dolayı daha yüksek bir sürüm kurmak istemedim. E, telefonu daha yüksek, yani Android on bir olanlar varsa, e, güncelleyebilir. E, fark etmez, o size kalmış bir şey. Ben güncellemeyeceğim şu an. E, hemen telefon rootlu olup olmadığına bakalım şu anda. Başarılı bir şekilde rootlanmış mı diye. Şuradan kökü doğrula dediğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar kök erişimi bu cihaza düzgün bir şekilde yüklendi diyor. Yani rootumuz başarılı bir şekilde atıldı. Ee, benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer takıldığınız yerler olursa yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Instagram hesabımı da buraya bir yere bırakacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.